Merhaba, bu videoda sol tarafta yer alan parçayı çizmeye çalışacağım. Şimdi burada A, B, C, D, E değerleri var. Niye açılmadı bu? Şimdi üst sağ düzlem, ön düzleme ben sketch açıyorum. Ön düzlemeden başlayacağım. Şöyle sketch'e basıyorum. Buradan çizmeye başlıyorum. Şuradan başlayıp yukarı çıkıp şu bölümü Extruded Boss'la oluşturacağım. Sonra üstüne bunu bina edeceğim. Şimdi orijinim tam şurası benim. Şimdi buradan yukarı ne kadar gitmiş? Hemen bakıyorum resme, 0.5 kadar. Birimimiz IP inç pound saniye. Onu da yazmamız gerekiyor. O yüzden tekrar sketch'e giriyorum. Başladım. <clears throat> Buradan yukarı çıkıyorum. Ondan sonra şöyle geldim. Şöyle çizdim. Ardından hızlıca ölçümlendirmeleri yapıyorum. 0.5. Mesafe B'ymiş. B ne? 4.2. Bu tek tek denkleme girmeye şu an uğraşmıyorum. Video süresi uzamasın diye hızlıca elle yazıyorum. Ardından şu mesafe neymiş? 1'miş. Onu da yazalım. Devam ediyorum. Şu mesafe C kadarmış. Yani şu çizginin ortasıyla bunun başladığı yer 2'ymiş yani. Hemen ne yapıyorum? Buradaki orta noktayı seç diyorum ama çıkmadı. Tamam. Böyle üstüne geldim. Böyle tıkladım ve burayı seçtim. Bu mesafe 2 birimmiş. Yükseklik ne kadar? Şu yükseklik 0.125. Şimdi yaz diyoruz onu da 0.125. Tamam. Şimdi burası tamam. Ardından A kadar katılayacağım. Yani 3.5 kadar. Hızlıca unsurlar ekstrüzyonla katı oluşturma ters yöne gidecek. A 3.5. Tamam. Şimdi burası tamam. Kolayıma da geldiği için ilk olarak ben şu slotları da bitirmek istiyorum. Hızlıca burada sketch açtım. Sonra hemen slota geldim.
Sonra tekrar bir slot daha yapıyorum. Şimdi bir tanesinin 0.2, bir tanesinin 0.5'miş. 0.5, 0.2. Sonra şu mesafe 2'ymiş ve tam ortada olacak bu slotların merkezi. Bunu şöyle 2 olarak yazıyorum. Sonra buraya buradaki orta noktayı seç diyorum. Sağa tıkladım. Orta noktayı seç dedim. CTRL'ye bastım. Bu noktayı seçtim. Yatay dedim. Şimdi hala tam tanımlı değil. Niye? Çünkü aradaki mesafeleri vermedik. Şu E mesafesini girmedik. E kaçmış? 1'miş. Onu da girelim hızlı bir şekilde. Tamam. Şimdi bu yukarı çıkacak. Ne kadar? 0.125 kadar. Burada görüldüğü üzere. Şurada nokta yazıyor. Unsurlar ekstrüzyonla katı oluşturma diyoruz. Evet. 0.125. Bu şekilde yaptık. Şimdi devam ediyoruz. Bunu yapacağız. Şimdi burada önemli olan şu plane'i düzgün bir şekilde atayabilmemiz lazım. Aslında plane'i atadıktan sonra şunu oluşturup katılama sağa sol yapacağız. O kadar, başka bir şey yok bunda. Şimdi buraya geliyorum. Bu plane'in geçtiği yer mesela neresi? Buradan geçiyor değil mi? Bu plane'in geçtiği yer ve şu 60 derecelik açı bizim için önemli. Şimdi bunu düzgün bir şekilde yapabiliyor olmamız lazım. Onun için de şu mesafe ne kadar onu bir bilmemiz lazım. O mesafe ne kadarmış? Ona bakıyoruz şu an. Böyle takıldığım yerlerde duraklatmıyorum ki hani siz de eğer takılırsanız görün diye. Ne kadar mesela? C'ye kadar değil mi? 2. Biz buradan şuraya plane'i oluşturalım. Şimdi buraya geldim. Sketch açtım. Bir tane line çekiyorum. Bu yardımcı çizgi olacak. Orta nokta tutmayacak tabii ki. Şuradan herhangi bir yere tutacak. Geldi. Sonra buradan yardımcı geometri dedik. Ardından mesafesi kaçtı? C kadardı. Yani 2.
Şimdi plane'i yaparken sketch'ten çıkıyorsunuz. Ardından referans düzlem. Önce düzlemi seçeceğiz, yüzü, sonra noktayı seçeceğiz, sonra açıyı seçeceğiz. 60 derece. Bu ters geldi. O zaman ne yapacağız? Ters çevirme öteleme diyeceğiz. Ne yaptık biz? Düzlemi seçtik. Bu çizgiyle çakışık olacak şekilde ve bu düzlemi 60 derece yukarı kaldırdık ki burada sketch açalım. Şimdi bu plane üzerine sketch açacağız. Plane dedik, sketch dedik. Şimdi buna dik bakmayalım. Direkt normal bu şekilde çizime devam edelim. Kafamız karışmasın. Çizgiyi seçtim. Buradan düz gidiyorsunuz. Şöyle geri gel, dokundum. Şuradan hiza alacak şekilde şöyle olsun. Sonra tekrar zaten onu düzeltiriz. Şimdi bunu seçtim. Dik dedim. Sonra şu ve şu yatay dedim. Sonra bu yarıçapı yazacağız. Bu yarıçap ne kadarmış? 3,5'muş. Onu yazalım. İptal diyoruz. Bir hata çıktı. Olabilir. ESC ESC yapıyorum bu arada. Şimdi şu mesafeyi önce bir girelim. 3,5. Aslında hata çıkmaması lazım. 3,5. Şuradan bu mesafe burada ne sıkıntısı oldu? Bakıyorum. Görmeye çalışıyorum. Neymiş o sıkıntı? Şu an göremedim. Bakmaya devam ediyorum. Nerede var bu sıkıntı? Şu mesafe ne kadar? Yazıyor mu bir yerde? Heh, yazıyor. Nasıl yazıyor? Fi 3,5. Yani 3,5 bölü 2 artı 0,75 olacak şekilde bu mesafeyi yazıyoruz. Ne dedik? 3,5 bölü 2 artı 0,75. 2,5.
Tamam. Sonrasında bunu şimdi katılacağız. Şimdi burası önemli. Neden? Şimdi biz burayı oluşturduk. Burayı önce bir geri doğru 0.50'ymiş toplam Extruded Boss. Buradaki dışarı doğru olan Extruded Boss 0.24. Yani 0.26 bir önce bir aşağı doğru katılayacağız. Bu tarafa doğru katılayacağız. Hızlıca bir yapalım. Şuradan bu arada L seçip buradan bunu da böyle birleştirelim. Unsurlar ekstrüzyonla katı oluşturma. Ters yönü seçelim. 0.26. 6. Tamam dedik. Sonrasında buraya bir daire seçeceğiz. Daire yapacağız. Bu daireyi 0.24 yukarı katılayacağız. Sketch diyorum. Çizim açtım. Üstüne geldim. Merkezi buldum. Sonrası daireyi ölçüsünü giriyorum. 3.5. Ardından unsurlar ekstrüzyonla katı oluşturma. Ne tarafa doğru? Dışarı doğru. 0.24 ama değil mi? 0.26 geriye doğruydu. 0.24 ileriye doğru. Resim öyle söylüyor. Enter dedim. Ardından ne yapacağım? Şurayı delmemiz lazım. Burayı deleceğiz. Kaç deleceğiz? 0.625 deleceğiz. Ama ondan önce isterseniz şunları yapalım. Bak şurada da sketch var. Kesme, extruded cut yapılmış. Onu bir yapalım. Şimdi ne kadarmış şu mesafe? 0.5, 0.375. Derinliği ne kadar? 0.125. Tamam. Şimdi bakın merkezden yukarı şuraya bir sketch açıyorum öncelikle. Öncelikle ben direkt kafama göre bir dikdörtgen seçiyorum. Merkez ile dikdörtgen. Tam böyle merkezin biraz üstünde olsun. Merkezi yakaladı. Böyle bir dikdörtgen yapalım. Sonra ne yaptık hemen? Dikdörtgenin merkeziyle dairenin merkezini aynı hizada yapmamız lazım. Neyse, şu an seçemedim niyeyse. Sonra şu mesafeleri verelim ya da şöyle yapalım. L diyelim. Merkez şimdi gelir aynı. Şuradan Şuraya bir yardımcı çizgi çektik. Şuradan orta noktayı bulduk. Bunu seçtik. Dikey dedik. Mesafe vereceğim. Ne kadarmış mesafesi? 0.50'ymiş değil mi? Alt kenarla şey arası. 0.50. Şu mesafe 0.375. 375 tamam. Bu zaten bunu aynalayarak devamını yapacağız. Bu şekilde seçtim. Objeleri aynala. Aslında hemen otomatik gelmesi gerekiyordu ama gelmedi. Çünkü şuradaki herhalde yardımcı çizgileri de gördüğü için gelmedi. Neyse. O zaman böyle yapalım. Şöyle objeleri aynala diyelim. Şunları seçelim. Bunları seçelim. Enter diyelim. Sonra 0.125 bunları keselim. Unsurlar ekstrüzyonla kes. 0.125. Enter dedim. Şimdi yavaş yavaş oluşmaya başlıyor şeklimiz. Burada ne var? 0.625'lik bir dairem var. Onu komple delmem lazım. Onu yapıyorum şimdi. Buraya tekrar bir sketch açıyorum. Daireyi seçiyorum. Geldim. 0.625. 5. Unsurlar ekstrüzyonla kes. Böyle bayağı bir kessin. Şimdi şu arka taraftaki şeyi de yapalım. Bakın arka tarafta ne var? 0.90'lık başka bir daire var ve onun çıkıntısı da yaklaşık olarak ne kadar onu bulmamız lazım. Şimdi ona bakıyorum. Ne kadar diye. 0.90 şu mesafe gerekiyor bize. Onu bize vermiş mi? Bakın 0.70 değil mi şurası? Toplam kestiği yer. 0.70, şurası 0.50, haliyle 0.20'lik bir alan var burada kalan. O yüzden ne yapıyorum? Buraya sketch'i açıyorum. Daireyi seçiyorum. Şimdi buraya seçtim. Neydi benim şeyim? Bu şu dairemin çapı 0.625'ti.
Pardon, 625 bu içteki daire. Ben dıştakini arıyorum. Dıştaki 0.90'dı. 0.90 objeleri dönüştür. Zaten bu da bunun çapı da 0.625. Sonra unsurlar ekstrüzyonla katı oluşturma. Ne kadar gidecek? 0.20 gidecek. 0.2. Enter. Tamam, burası oluştu. Şimdi arkadaki federleri yapacağız. Ondan sonra zaten bitmiş oluyor parçamız. Şimdi onun federleri yaparken nasıl yapacağız? Şöyle bakıyoruz. Buraya sketch açıyoruz. Şöyle biraz kaldırıyorum. Buradan geliyorum. Şöyle geldim. Şu mesafe 0.375 olarak verilmiş. Ondan sonra orta alanla olan mesafesi, bakın şurası tam merkez aslında. 1'miş. Ama dıştan 1 tabi. Yani bunu 0.38 bir kaydıracağız. Ondan sonra merkeze olan mesafesi 1 olacak. Şimdi o şu şekilde söylemek istiyorum aslında. Ben öncelikle bir ESC L şuradan orta noktayı bir bulayım. Eğer bulabilirsem. Şimdi buraya geldim. Bunu tabi yatay şu an ve yardımcı geometri yaptım. Şimdi buradan şuradan şu mesafe 1.38 olacak. Şimdi unsurlar ekstrüzyonla katı oluşturma, tek yön açık, şeyde 0.38, ince unsurumuz açık 0.38, o kadar sola gidecek. Bu kalınlık da yüzeye kadar diyeceğiz ve bu yüzeyi seçeceğiz. Evet, olay bu. Bundan ibaret. Enter diyeceğiz.
Ardından bunu aynalayacağız. Unsurlar, aynalama, aynalama yüzü düzlemini orta düzlem hangisiydi ona bir bakalım. Evet, ön düzlem değil, üst değil, sağ değil. Buraya hızlıca bir düzlem atıyorum. Nasıl düzlem atacağım? Referans, düzlem. Bunu seçtim ve bunu seçtim. Yani şu ikisini seçince aslında düzlem atıyor ama niyeyse şu an seçemiyorum. Tamam. Şimdi aynalama diyorum. Aynalama düzlemi plane 2, aynalanacak unsur. Bu unsur, enter dedim. Bu şekilde oluyor. Şimdi bakıyorum başka bir eksiğimiz, noksanımız var mı diye. Sanıyorum başka bir eksiğimiz yok. Hızlı bir şekilde malzeme atayalım ve malzemenin kütlesini ölçelim. 60-61 alloy. Bu malzeme düzenle diyorum. Şuraya 60-61 alloy. Alaşım uygula, kapat dedim. Şunu da gizliyorum. Şimdi bakalım, hesapla kütle özellikleri. Evet, 1.37 pound bulmanız gerekiyor arkadaşlar, doğru cevaba ulaşmak için. İyi çalışmalar.